Merhaba arkadaşlar, ben Talha Doğan. Tonguç Akademi'de değerli öğrencim Tonguç Tonguçoğlu ile birlikte enerji kaynakları konusunu işleyeceğiz. Ne haber Tonguç?
Sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim Tonguç. Bugün seni çok enerjik ve enerji kaynaklı gördüm seni.
Enerji kaynaklarını artık elde edebilirsem süper olacak hocam.
Aynen, sen de bir enerji kaynağı olabilirsin Tonguç. Nasıl bakalım şimdi. Fosil olursan eğer bir yakıt olursun ve yenilenemez bir enerji kaynağı olursun. Yani canlı kalıntıları, tamam mı? Kömür ve lignit gibi bitki kökenli canlı kalıntıları fosil yakıtlar oluşturuyor. Kömürler de hatırlarsan organik tortuldu. Yani eski canlı kalıntılarının, dinozorların, ağaç yapraklarının, bitki köklerinin kalıntılaşmasıyla oluşan, tortullaşmasıyla oluşan taş grubuydu kömür ve lignit.
Allah Allah.
Evet, kömür ve lignit bitki kökenli fosil yakıtlar.
Hocam yani kömür dediğimiz şey eskiden canlı mıydı?
Aynen bitkiydi bunlar. Petrol ve doğalgaz da hayvani yağ kökenlidir.
Allah Allah.
Hatta bunu bir önceki videolarımızda söylemiştik. Canlılar yanıcıdır demiştik. Şurada Allah korusun bir yangın çıksa aynen önce ikimiz yanarız demiştik.
Allah korusun hocam.
Niye? Biz canlıyız yani. Bizim kalıntılarımız da yanıcı.
Beynim yanıyor hocam benim bu derslerden. Yeter artık ya.
Aynen bak o da bir ispatı işte senin yanıcı bir fosil olduğunun göstergesi. İklim koşullarından etkilenmezler. Aa hava çok yağmurluymuş burada fosil olur. Böyle bir şey olmaz. Kömür, lignit, petrol ve doğalgaz iklim koşullarından etkilenmeyen fosil yakıtlar. Bunlar yenilenemiyor. Yani yenisini yerine koyamıyorsun. Kömür bitince bitti gitti. Lignit bitince bitti gitti. Doğalgaz, petrol bitince artık geri dönüştüremiyorsun Tonguç. Ve bunlar çevre kirliliği meydana getiriyorlar. O yüzden mesela lignit çok fazla çevre kirliliği meydana getirdiği için termik santrallerde kullanılıyor. Artık konutlarda ısı için kullanılmıyor. Kömür de artık kullanılmıyor. Yerine doğalgazı kullanmaya çalışıyoruz. Öyle değil mi Tonguç?
Anladım hocam.
Kömür, lignit bitki kökenli, petrol ve doğalgaz da inek kökenli. Yani hayvani yağ kökenli.
Hayvan kökenli hocam.
Aynen. Jeotermal enerji ise yenilenebilir enerji. Anlatabildim mi? Yani bunu yerine koyabiliyorsun. Bunlar fay kaynaklarına...
Yani yiyebiliyor muyuz hocam bu enerjiyi?
Hayır evladım, yani yenilenebilir demek tükenmiyor yani bu. Anlatabildim mi? Tükenmiyor. Hemen yerisi...
Ha, yenilebilir değil, yenilenebilir.
Evet, yenilenebilir. Yani fosil yakıtlar tükeniyor. Mesela dünyada bu kadar kömür var.
Evet hocam.
İnsanlar bunu ye, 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 yak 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 bir gün bitecek.
Allah Allah.
Ama jeotermal enerji böyle yenilenebileceği için bitmiyor.
Bitmiyormuş hocam.
Tükenmez yakıt bu.
Oo süper ya.
Anlatabildim mi? Bunlar fay kaynaklarına bağlı olarak ortaya çıkıyor. Fay kaynağı ne demek? Yerin altındaki çatlaklar, kırıklar, levha sınırları, bunların hepsi fay kaynağı ve bu fay kaynaklarından hani böyle kaplıca suları çıkıyor. Oh ne güzel kaplıcalara gittik diyorsun böyle Kütahya'da, Eskişehir'de, Bursa'da.
Evet hocam.
İşte Ege bölgesinde de jeotermal enerji var. Mesela Denizli'nin Sarayköy ilçesinde jeotermal enerji santrali var.
Vay.
Aynen burada fay kaynağına bağlı olarak enerji ortaya çıkıyor. Mesela Manisa Alaşehir'de de görebilirsin bunu. Benim büyük büyük anneannem Manisa Alaşehir'de yaşıyordu. Orada hiç enerjiye para vermiyorlardı. Hep jeotermal enerji kaynağı.
O ne rahat hayat ya.
Aynen. Hidroelektrik ise hidro ne demek Tonguç?
Hocam hidro suyla alakalı bir şey hocam.
Mükemmel bir zekaya sahipsin. Hidroelektrik de yenilenebilir su gücü demek. Dağılışında daha çok eğim veya yükselti etkili. Yani şimdi şurada diyelim ki şuradan su geliyor olsa, tamam mı Tonguç? Buraya baraj kuramazsın. Ama diyelim ki şurada bir dağ var. Şurada da bir dağ var, tamam mı? Sen buradan da bir su geliyor. Şuradan su geliyor, akarsu.
Evet hocam.
Sen eğer burayı şöyle kapatırsan, bak kapatırsan baraj yapacaksın.
Niye kapatayım ya?
Set yapıyorsun yani, anlatabildim mi?
Ha tamam hocam.
Ve burası eğimliyse bu su zamanla burayı dolduracak, birikecek ve burada bir göl oluşur. Baraj gölü oluşur.
Aa, baraj gölü.
Sonradan da kapakları açtığın zaman oluşan enerjiden, oluşan tazikten de elektrik elde edebilirsin. Dolayısıyla hidroelektrik enerji kaynağı da yenilenebilir enerji kaynağı. Su gücü tükenmeyebilir. Anlaşıldı mı? Dağılışında da daha çok eğim ve yükselti etkili. Sence Türkiye'nin hidroelektrik enerji potansiyeli yüksek midir Tonguç?
Hocam bence yüksekte çünkü bir sürü akarsumuz var.
Aynen, bir sürü akarsuyumuz var ama daha da önemlisi Türkiye'de eğim fazla. Anlatabildim mi? Yani Türkiye engebeli bir araziye sahip olduğu için Avrupa'dan daha fazla hidroelektrik enerji potansiyeline sahip. Mesela Mısır'da, Hollanda'da, Belçika'da eğim olmadığı için hidroelektrik enerji potansiyeli yok. Ne yapacak adam? Su dümdüz akan.
O zaman şanslıyız yani hocam.
Mesela şurada su akıyorsa sen bunun önünü kessen açtığında bir tazyik olacak.
Ne olacak?
Normal devam eder. Ama yukarıdan aşağı inen bir suyun önünü kesersen açtığında bir tazyik oluşur.
Hızlı akar hocam.
Aynen. Kuraklık, yağış gibi iklim faktörlerinden etkilenir su gücü. Dağılışında daha çok eğim ve yükselti etkilidir dedik. Taşınmaz. Bunu alıp da başka yere götüremezsin. Mesela kömürü alıp taşıyabilirsin. Zonguldak'tan çıkardığın kömürü Ankara'da kullanabilirsin. Arabistan'dan çıkardığın petrolü ne bileyim İzmit'te santralde kullanabilirsin. Ama suyu taşıyamazsın.
Ama suyu taşıyamayız.
Bak bu da çıkmış üniversite sınavında. Santraller akarsu üzerine kurulmak zorunda. Akarsuyu alıp götürecek halin yok. Kurulduğu yerde de ekolojik dengeyi bozuyor. Niye? İster istemez oradaki yeraltı sularını ve yerüstü sularını azaltmış oluyor Tonguç. Dalgaya bakalım. Dalga yenilenebilir enerji kaynağı. Yani bu tükenmiyor. Sürekli yeryüzünde dalgalar devam ettiği sürece dalga enerjisinden de faydalanabilirsin. Gelgitin ve akıntının etkili olduğu kıyılarda enerji potansiyeli de çok yüksek. Gelgit genelliği Türkiye'de var mı sence Tonguç fazla?
Hocam biz geçen yaz sahildeyken geceliğin bir anda su kabardı hocam.
Hı hı.
Sahilde ayaklarımıza kadar suyun içine kaldık hocam.
Ama o sence bir enerji oluşturur mu Tonguç? O senin gördüğün normal dandirik dalgaydı.
O,
Biz burada çok büyük gelgitten bahsediyoruz. Böyle deniz geliyor 200 metre ileri sonra geri gidiyor.
Onsa gidiyor.
Bu çok ciddi bir enerji potansiyeli oluşturuyor. Gelgit ve akıntının etkili olduğu kıyılarda enerji potansiyeli yüksek olan kıyılarda görülüyor bu. Hollanda ve Amerika Birleşik Devletleri gibi yani okyanus kıyılarında görülüyor. Türkiye'de görülmüyor. Dolayısıyla Türkiye'de dalga santrali görülmez Tonguç.
Yazık.
Rüzgar yenilenebilir bir enerji kaynağı. Rüzgar biter mi Tonguç? Bitmez. Öyle değil mi?
Bitmez hocam. Rüzgar bitmez.
Temiz bir enerji. Türkiye'de Ege bölgesinde Çeşme'de çok yaygın. İklim koşullarına ve yer çekimlerine rüzgar hızı ve enerjisinde etkili. Yani iklim koşullarından etkileniyor bu. Öyle değil mi?
Evet hocam.
Bu taşınabilir mi sence Tonguç rüzgar enerjisi?
Hocam rüzgar enerjisi nasıl taşıyacağız hocam? Rüzgarı nasıl taşıyacağız?
Taşımaz değil mi? Rüzgar değirmenleri var ya böyle kocaman kocaman.
Onu mu taşıyacağız?
Aynen onları taşıyamayız. Dolayısıyla rüzgar enerjisi de taşımaz.
Rüzgarın hızlı estiği yerde santraller kuruluyor Tonguç.
Neredeyse oradayız.
Aynen. Güneş enerjisi yenilenebilir bir enerji kaynağı. Neden? Çünkü güneşlenme süresiyle doğrudan ilişkili. Türkiye'de güneşlenme süresi en fazla neredeydi Tonguç?
Tabii ki Antalya'da hocam.
Aynen. Akdeniz'de, Güneydoğu Anadolu'da, Antalya'da inanılmaz bir güneşlenme süresi var. Buna bağlı olarak da güneş enerjisi santralleri, güneş santralleri, termik güneş enerjisi santralleri kullanılıyor. Bu daha çok mesela Karadeniz'de potansiyeli az mıdır, çok mudur Tonguç?
Çok azdır hocam. Hep yağmur yağıyor.
Evet, hava hep bulutlu olduğu için, bulutlu gün sayısı fazla olduğu için Karadeniz'de potansiyeli az. Akdeniz'de, Güneydoğu Anadolu'da yüksek. Konut ısınmalarında kullanılıyor. Elektrik üretmek amacıyla gelecekte güneş santralleri kurulacak ama şu anda yok. Şanlıurfa, Mersin, Adana ve Antalya bunun için en uygun olan yerler. Hatta görürsün evlerin üzerinde böyle plaka plaka şeyler vardır, ayna gibi. Hani camlar vardır.
Evet hocam.
İşte onlar güneş enerjisinin ısıtma için kullanıldığı küçük santraller. Nükleer enerji gördüğün gibi tehlikeli, radyasyon tehlikeli bir şey, öyle değil mi?
Aman Allah'ım.
Bu yenilenemez. Uranyum ve toryumdan oluşturuluyor. Radyoaktif maddelerden olan uranyum ve toryum uygun teknoloji koşullarında elektrik enerjisine çevriliyorlar Tonguç. Tamam mı? Bu madene bağlı tek enerji kaynağı. Türkiye'de uranyum, toryum olmasına rağmen nükleer enerji santralimiz yok Tonguç. Sinop ve Mersin'de kurulması planlanıyor. İklimden etkilenir mi sence nükleer enerji santrali?
Alakası bile yok. Madene bağlı hocam.
Etkilenmez. Aynen, iklimden etkilenmez. Dağılışında jeolojik süreçler etkili olmuştur Tonguç. Video bombardımanı devam ediyor. Enerjik bir şekilde siz de Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da bizi takip ediyorsunuz ve tonguçakademi.com'da da videolarımızı kategorize olmuş bir şekilde